Ve yemeğin de burada. Hadi bakalım Buket. Kuru fasulye, birazcık patates, domates ve salatalık. Buket. Ama bu artık terbiyesizlik oluyor. Terbiye arıyorsan opera salonuna falan git Şahin. Burası hapishane. Burada küfür var, küfür. Hadi ya, ciddi misin? Ha ha ha, ne kadar da komiksin Buket. Ne oldu ha? Şurada 2 haftalık hapishane hayatına dayanamadın değil mi? Beni yıllarca içeride tuttun lan, yıllarca. Sesim çıkmadı. Uslu uslu bekledim. Sıranın bana gelmesine ve bir gün şansımın dönmesine sadece dua ettim. O yüzden uzatma, yemeğini zıkkımlan. Ben de gidip babanla görüşeceğim. Babamla mı görüşeceksin? Babam Amerika'da mı? Evet, Amerika'da. Senin için geldi. Ben haber verdim. Ne o? Birden yüzün gülmeye başladı. Mutlu oldun. Babamın gelmiş olması ne demek biliyorsun değil mi Şahin? Biliyorum, merak etme. Belanın büyüğü geldi demek. Ama unutma, karşısında daha büyük var. Uzatma da yemeğini ye hadi. Gizem, ben şimdi çok tehlikeli bir yere gideceğim ve o yüzden senden benle gelmeni ama gizlice gelmeni, seni bırakacağım noktada gözcülük yapmanı istiyorum, tamam mı? Nasıl yani Şahin? Sen benim burada kalmamı istemiyor musun? Ya bu yılan kaçarsa? Merak etme Gizem, onun gidebileceği bir yer yok. O şu an gayet güvenli. Uslu uslu yemeğini yiyor. Değil mi? Elbette ki yiyorum Şahin. Sen de muhtemelen belanı yiyeceksin babam tarafından. Kim ne yiyecek? Orası hiç belli olmaz Buket. Müsaadenle. Benim buraya yerleştirmem gereken bir şey var. Bunu buraya koyayım. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Sakin ol ya. Bir şey yapmıyorum. Sadece tedbir alıyorum. Sen buna bakma. Sen yemeğini ye. Hadi bakayım, soğutma yemeğini. Ben şuradan çıkayım. Kafesini de kapatayım. Hadi bakalım Buket. Afiyet olsun. Sen yemeğini ye. Lan! Lan ne demek yemeğini ye? Ne demek yemeğini ye? Şahin, Şahin bomba koydun. Bu bomba! Şahin! Ne o Buket? Az önce bayağı kükrüyordun. Bombayı görünce birazcık sesin kesildi. Babacığın seni kurtaramaz mı yoksa? Ben de nasıl bir şeytanla dans ettiğimi biliyorum Buket. Baban istediğimi yapmazsa ya da ters bir hamle denerse ne olacağını görüyorum. Şahin, Şahin bunu yapma. Bak bunu yapma. Beni sakın şantaj malzemesi olarak kullanma. Babamın en sevmediği şeydir. Sadece istediğini yap ve beni bırak Şahin. Kes sesini Buket. Senden bu saatten sonra tavsiye dinleyecek durumum yok. Yemeğini ye, uslu uslu dur. Gizem, gel hadi gel. Takip et beni. Buket, sakın.
Tabi normal yani. Malzeme büyük olunca. İçeride bomba büyük yani 50 kilo falan. Videonun girişi gelsin. Bence fena batırdık. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Şahin'in hayatına devam ediyoruz. Arkadaşlar en son bildiğiniz gibi manyak bir bölümü geride bırakmıştık ve Şahin süper ultra manyak zekasını konuşturarak Buket'i resmen paketlemişti. Şayet bir önceki mükemmel bölümü izlemediyseniz arkadaşlar gerçekten pişman olursunuz. Hemen sağ üst köşeye bakın. Oradan bir önceki bölümü izleyin. Bakın ben sırf sizin iyiliğiniz için istiyorum. Yoksa hani oraya gideceksiniz, tıklayacaksınız. Arkadaşlar bugün önceki bölümden de manyak bir bölümle karşınızdayım. Çünkü Şahin bugün büyük mafya babası o Türk mafyasıyla tanışacak ve yıllar sonra korkunç adamla tekrardan karşılaşacak. Elbette ki kapaktan ve başlıktan gördünüz. Buket'in de bir sürprizi olacak. Bakalım neler olacak. Bu bölüm bizi nasıl bir şey bekliyor? Hadi izleyip görelim. Şahin! Şahin Allah belanı versin. Şahin Allah belanı versin. Beni burada bombayla bıraktı ya. Beni burada bombayla bıraktı. Babam başarısız olursa, pazarlık yapamazsa bu herif beni patlatacak. O nasıl kaçtıysa benim de buradan öyle kaçmam lazım. Bir kaçlıkla kaçmadı mı benim hapishanemden? O yapabiliyorsa bu çürük evden ben de kaçabilirim. Hadi kızım Buket hadi. Sen daha önceden böyle yerlerden kaçmış kadınsın. Yapabilirsin. Kimse gelmiyor galiba. Kimse gelmiyor. Gitti herhalde. Hadi kızım Buket hadi. Kimse yokken sessizce kazman lazım, sessizce. Bana yaptırdığın işe bak Şahin ya. Leş gibi kokuyor. Burayı kazarsam buradan çıkabilirim. Zaten eski püskü bir ev. Ya Allah belanı versin. Ve geldik Gizem. İşte burada buluşacağız. Daha doğrusu ben buluşacağım. Seni burada indirme vakti. Daha fazla ileriye gitmeden senin buranın tepesine çıkmanı ve beni gözetlemeni istiyorum. Anladın değil mi ne yapacağını? Görevini biliyorsun. Anladım Şahin, merak etme. Sadece gözetleyeceğim ve sana yanlış bir şey yapılıp yapılmadığından emin olacağım. Seni rehin almaya ya da öldürmeye kalkarlarsa senin cep telefonunu arayıp onları tehdit edeceğim. Aynen öyle Gizem. Yalnız unutma. Asla ama asla bu işin duygusal olduğunu onlara hissettirme böyle bir şey olursa. Sakın ama sakın beni sevdiğini belli etme. Olmayan bir şeyi nasıl belli edeyim Şahin? Beni sinirlendirmeye mi çalışıyorsun? Olmayan bir şey mi? Gizem, istiyorsan diretme. Ne diretmesi be? Allah Allah. Sevmiyorum işte kardeşim. Seviyorsam seviyorum derim değil mi? Kardeşim mi? Sevdiğim kız bana kardeşim dedi. Ayıp oluyor Gizem. Neyse ne. Uzatma Şahin, uzatma. Kendini öldürtmeye çalışma. Aman diyeyim başını belaya sokma. Ben seni yukarıdan izleyeceğim. Tamam mı? Ne o? Benim için endişeleniyor musun? Yapma be Gizem. Duygulanacağım ha. Bir de sevmiyorum diyor. Hadi hadi uzatma uzatma. Tırman yukarıya hadi.
Aslanım benim. Aslan derken dişi aslan manasında yani. Hadi hadi. Yukarıya çık. Ben de gideyim de şunlarla görüşeyim. Ulan Gizem, ulan Gizem. Yemin ediyorum var ya, değişik kızsın ha. Neyse, şimdi pisliğin büyüğüyle uğraşma vakti. Allah kahretsin. Hadi bakalım Şahin. Topla özgüvenini, topla. Unutma, burada kozu olan sensin, zayıf olan o. Hadi Şahin ya, hadi ya. Başını belaya sokmadan şu işi hallet. Hadi gözünü seveyim ya. İnşallah kendisini öldürtmez ya. İnşallah öldürtmez. Sanırım üstünü arıyorlar. Tamamdır, geçebilirsin. Temiz patron. Herhalde temiz lan, ne sandın? Üstümdeki kıyafet senin bir aylık maaşın. Gizem yerinde değil mi? Tamamdır. Nerede patronumuz? Burada mı? Ben bulurum, merak etme. Patron bulmak konusunda. Bismillahirrahmanirrahim. Hector. Merhaba Şahin. Merhaba Hector. Görmeyeli birkaç santim daha atmışsın. Sen de aksine küçülmüşsün. Hector, bırak gelsin. Müsaadenle Hector. Seninle görüşmeyeli senin ne kadar iri olduğunu unutmuşum. İşte buradasın. Nihayet yıllar sonra karşıma çıktın. Ben senin karşına çıkmadım. Sen benim huzuruma geldin. Ve sen benim kızımı rehin alıp beni tehdit edecek cüreti nereden buldun lan? Yavaş ol, yavaş ol Eşref Satır, yavaş ol. Eski günlerinde değilsin. Kendi ülkende hiç değilsin. Kızın elimde rehine. Ulan zibidiye bak! Karşıma geçmiş bir de benimle artist artist konuşuyor. Lan sen kimsin benim kızımı rehin alacaksın? Kimsin lan? Kimsin oğlum sen? Kimsin it? Senin haddine mi lan benim kızımı rehin almak? Ay Şahin çok fena dayak yiyor. Çok fena dayak. Ne yapsam ya, ne yapsam? Her yer adam, her yer adam. Sanırım karışamam, sanırım karışamam. Karışsam mı ya? Ulan sen kimsin de benim Eşref Satır'ın kızını rehin alırsın lan? Dur, yoksa kızın ölür. Ne? Ölür mü? <laughs> Evet, ölür. Bana bak, buraya güvenlik almadan geleceğimi mi sandın? Kızının rehin tutulduğu odaya bir bomba yerleştirdim. Ve şu an bir arkadaşım o bombayı gözetliyor. Beni de gözetliyor. Şayet bana bir zarar gelirse bombayı patlatır. Yalan konuşuyor. Bence bomba falan yok. Blöf yapıyor. Öyle mi dersin? İstersen bir deneyelim hemen. Arayabilirim. Tek tuşuma bakıyor. Arıyorum bak. Tamam tamam dur. Ha şöyle.
Şimdi dinleyecek misin? Dinlemiyorum ulan, dinlemiyorum. Sen benim kim olduğumu iyi biliyorsun Şahin. Ben ite köpeğe boyun eğmem. Git öldür lan kızımı. Git öldür. Anam, bacın, kız kardeşin, çocuğun, en yakın akraban, sana selam vermiş komşunun, çiçeğinin can bulduğu saksıyı yapan mühendisi bile öldürürüm. Anladın mı lan? Bu yolda gitmek istediğine emin misin Eşref Satır? Bu adamlara güveniyorsun ama kızının yanında onlar yok. Bana bak oğlum, ben bu ünvanı kasap dükkanında kuzu doğrarken almadım. Senin yaşından beri ben orada insan doğradım. Sen mi karşımda duracaksın lan? İt! Daha ne istediğimi bile dinlemeden direkt reddettin. Ama görüyorum ki sen de korkuyorsun Eşref Satır. Yüz ifaden her şeyi belli ediyor. İstediğin kadar sert adam numarası yap. Bana nasıl ulaşacağını biliyorum. Kızın elimde. Ya istediğimi verirsin ya da kızın ölür. Belki de daha kötüsü. Elinden geleni ardına koyma. İt. Görüşeceğiz. Tekrar görüşeceğiz. Merak etme. Bu buluşmada istediğimi alamamış olsam da en azından kızına değer verdiğini öğrenmiş oldum. Yoksa beni dinlemeden, teklifimi öğrenmeden bana vurmaya kalkmazdın. Bu da bir başlangıç. Merak etme. Bunun da hesabını soracağım. Hadi gidelim buradan. Hector, bu itin nerede kaldığını bul. Peşine adam tak, kızımı kurtar. Duydun mu? Bomba mevzusunu da anladın. Gerekeni yap. Merak etme patron, ilgileniyorum. Daha yeni başlıyoruz Şahin Efendi. Daha yeni. Hector, sinirim bozuldu oğlum. Bana vuracak birini getir. Yoksa sizden çıkartacağım hıncımı. Şahin! Şahin iyi misin? İçeride resmen kavga çıktığını gördüm. Şahin geldim, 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 geldim. Ne yaptı sana ha? Ne yaptı? Arayacaktım seni. Bombayı patlatacaktım ama. Şahin, senin yüzüne ne oldu? Ne olacak Gizem? Güneş yanığı. Allah Allah. Bin. Ne olduğunu görmüşsündür işte. Ne olacak? Eşref Satır'la ufak bir muhabbet yaptık. Az kalsın Satır'la doğuruyordu beni. Sana demiştim. Bu plan iyi değil demiştim. Merak etme. Gayet iyi bir plandı. Gayet verimli geçti. İhtiyacım olan her şeyi öğrendim. Kızına hala değer veriyor ve benimle anlaşacak. Şahin ne anlaşması? Ne istiyorsun bu adamdan anlamadım ki. Öldür gitsin kızını. Ya Gizem, kızını öldürmek kolay. Mesele bu adamı öldürmek. Bu adamı öldürmek zor. Yaşlı bir ihtiyar gibi göründüğüne bakma. Herifin gücü çok fazla. Onu öldürsek arkasından oğlu gelir. Onu öldürsek onun da arkasından oğlu.
Benim bunları toptan kaldırmam lazım. O yüzden bir planım var. Bana güven. Şahin, bu lafı en son duyduğumda bu manyak Buket'in adamları etrafında silahla kafana dayanmış durumdaydı. Ama bak şu an kafeste bekliyor değil mi? Demek ki her şey göründüğü gibi değil. Merak etme Gizem. Her şey kontrolüm altında. İşte buna azmin zaferi derim Buket. Azmin zaferi. Şahin gelemedi. Güzel. Muhtemelen babam onu öldürmüştür. Artık bu delikten kaçma vakti geldi. Yeteri kadar kazdım. Yeter ya. Tırnaklarım çıktı resmen. Bu bombadan kurtulma vakti artık. Beni burada tutamazsın Şahin. Hoppa! İşte böyle. Ben böyle kaçarım. Beni burada tutabileceğini sanıyorsun ha? Nereden gitsem ya? Nereden gitsem? Ön taraf tehlikeli. Arkadan gideyim. İşte ben böyle kaçar. Şahin. Oo Buket merhaba. Hayırdır ya? Yolculuk nereye? Nereye gidiyorsun böyle? Ya hemen kaçmak olur mu? Gerçi biraz geç kalmışsın, hemen diyemeyeceğim. Sana resmen kaşık değil spatula verdim kız. Sen bana o kadar büyük verseydin hapishanede ben 10 günde kaçardım. Daha yeni mi bitirdin? Bir dakika, sen benim kaçacağımı biliyor muydun? Şahin, burnuna ve dudağına ne oldu? Baban sağ olsun. İmza attı resmen. İstersen bunu bir dövme yaptır bacağına. Babam sağ olsun yazdır. Şahin, ben öyle olmasını istemezdim. Gerçekten sana demiştim. Vaktin varken beni teslim et. Babamdan hiçbir şey isteme. Seni öldürür demiştim. Merak etme Buket, merak etme. Ben babandan almam gerekeni aldım. O da seni hala sevdiğinin ve bir değerinin olduğunun mesajı. Ha, değer demişken Buket, çaktırma ama tam arkamda bizi izleyen iki kişi var. İki kişi mi? Hani nerede? Dur göstereyim. Aha. Tam da şurada. Öldüler. Gördüğün gibi baban o kadar da zeki birisi değil. Şahin, sen nasıl? Ne demek nasıl kızım? Resmen takip ediyorlardı. Takip ettiklerini çoktan anlamıştım. Takip etmelerine izin verdim. Hem zaten senin hapisten kaçacağın malumdu. Artık burayı kullanamazdık değil mi? İstersen arabaya geç değil mi? Şahin, Şahin yapma bunu. Yapma. Bırak beni gideyim. Bak bu daha fazla bela doğurur. Şahin, babamdan istediğin her neyse sana tövbe vermez. Bak sen bunu resmen babamdan bizzat öğrendin. Babam seni öldürür Şahin. Buket, fikirlerini ve tavsiyelerini kendine sakla. Çünkü elinde silah olan benim. Bin, yoksa arkadaşlarının yanına katılırsın. Hadi. Boyundan büyük bir oyun oynuyorsun Şahin. Boyundan büyük bir oyun.
Tamam, biniyorum biniyorum. Şahin, babam bunu affetmeyecektir. Affetmeyecektir. Babanın ne düşündüğü gram umurumda değil Buket. Çünkü babanla değil benimle birlikte başın belada. O yüzden akıllı ol, ne diyorsam yap. Şahin, büyük hata yapıyorsun. Ben o hatayı senle nişanlanırken yapmışım Buket. Gerisinin önemi yok. Atla Gizem, gidelim. Demek baban oyunu böyle oynamak istiyor. Oynarız, oynarız Buket, sorun değil. Ben zaten tam bir oyuncuyum. Adamlarına beni takip ettirip seni kurtaracağını düşünecek kadar salaksa biz de onun salaklığına göre oynarız. Merak etme. Filden büyük fil avcısı var. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün GTA 5'te Şahin'in hayatında manyak bir bölümü daha geride bıraktık. Ve bugün Şahin'in manyak mafya babasıyla yüz yüze gelmesini izledik. Gördüğünüz gibi silahlar çekildi, kozlar bölüşüldü, hapishanelerden kaçıldı. Ve bugün manyak bir bölümü geride bıraktık. Şahin yapmak istediğinde kararlı, geri adım atmak istemiyor. Buket'in babasından istediği bir şey var. Acaba bu ne? Şu anlık bilmiyoruz. Lakin bu adamla karşı karşıya geldiğine göre gayet önemli bir şey. Bunları ilerleyen bölümlerde öğreneceğiz. Lakin bugün değil. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben şahsen acayip eğlendim. Şayet siz de benim gibi düşünüyorsanız daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Oyun değişik arkadaşlar. Aa, birisi geldi. Merhaba. Dostum. Sen de mi Recep İvedik'sin? Şşş, konuşma lan. Konuşma. Vallahi baksana şöyle. <laughs> Çok iyi. Oğlum sen osuruyorsan biz de osuruyoruz. Al. Allah Allah. Sende var da bizde yok mu? Al. Kafasına doğru direkt. Bak bak bak. Bak. Arkadaşlar shitpost kalitesinde bir oyun. Bu ne oğlum ya? Ya yürü git kardeşim, yürü git ya. Yürü git, Allah Allah. Ben istifa ediyorum ya. Oğlum oyun mükemmel. Gerçekten kimin aklına geldiyse mükemmel. Bir Starbucks'a geçelim bakalım.